Şimdi görevlerimize bir bakalım.
Görev olarak.
Hayalet birini kovalarken tüm uzaklaştır. Haç avlanmasını engelle, ekibinizin bir üyesinin av sırasında hayaletten kaçmasını sağlayın diyor. Kaisamira ve İlayda.
Beni bekleyeceksiniz. Benim telefonum, bilgisayarım milattan önce kaldığı için.
Sıkıntı yok. Problem değil. Problem değil. Bekleriz.
2 hours later.
Siz fotoğraf makinesi EMF aldınız.
Yok. Ben aldım sadece.
Hı hı.
Bir tane gece görüşü al.
UV light aldınız mı?
Evet aldım. Gece görüşü. Oha, girer girmez etkileşim. Güzel.
Tamam. Bu ben gece görüşü nasıl etkinleştireceğim?
Kemiği aldım. T tuşuna basılı tutarak açıyorsun.
Ne tuşuna? E, D.
T. T. Trabzon.
T, T. Aa, etkinleştiremedim.
Basılı tutuyorsun.
Tamam. Yok, yapamadım. <laughs>
Kamyondan aldın mı? Aldın.
Evet,
Tekrar T tuşuna basılı tutar mısın bir?
tuttum.
O muhtemelen sen kısa yol tuşlarının yerlerini değiştirmişsindir. O yüzden olmuyordur.
Hangi kısa yol tuşunda ki?
Seçeneklerden, kontrollerden biraz aşağı indiğin zaman seçenekler, kontroller, biraz aşağı indiğinde özel diye bir şey.
R'deymiş. Envanter. Kendini gösteriyor.
Merhaba. Evet.
R'deymiş benimki sanırım. Evet, tamam.
Garajda olman gayet aşikar oldu. Şuradan bir bakalım. Bu arkadaş garajda.
Arkadaşlar tamam, ben şey getireyim.
Getiriyorum kamera.
Ha, eşya attı.
Nasıl defteri? Aç koyarsak mı kaç mı?
Işık burada değil mi? Değil. Eşya attı.
Buna mı vurdu o ya?
Vay be, ne kazandı.
Buna vurdu galiba. Bakalım.
Gamze.
Yok, ona vurmamış.
Ne kazandı güzel kamera. Kendimi düğün fotoğrafçısı gibi hissettim.
Tamam, ben ışıkları açtım.
Bundan baş.
Lanetli eşya neydi bu arada?
Lanetli eşya. Müzik kutusu yok. Oje tahtası yok. Nekromansi yok. Bebek yok. Tarot kartı yok.
Maymun pençesi mi?
Maymun pençesi olabilir.
Gamze sağ ol.
Yok maymun. Aha, orada evet.
Evet. Güzel.
En sevdiğim. Hadi gidelim.
Defter getireyim ben.
Getirdim ben, okey.
Bu üçüncü level Dots'u ben bir türlü sevemedim bu arada.
Ya zaten bu arada kapıya dokundu.
<laughs> Bana çok garip geliyor.
Zaten ikinci seviye daha güzel Dots'ta.
Evet.
Şimdi bir tane telsiz aldım. Bir Dots aldım. Bir tane de ne alalım? Görev. Haç.
Kapıya baksanıza
Evet.
Haç aldım.
hangi kapıyı?
Haç. Bunlar tuz herhalde. Tuz alayım ben de. Bir tane. Tamam.
Nasıl ya?
Bu kapıya dokunuyor ama buradan gelmiyor ses, haberiniz olsun.
Arka taraftaki bir kapıya dokundu. Bu girişte bir yerde.
Bana da geldi ama
Girişte.
Buralarda bir kapıya dokundu. Orada bir yer. Evet.
Şu kapıları bir kapı. Bunu mu açtı ki acaba?
Ben bir EMF alıp geleyim.
EMF'im yok benim maalesef.
Garajdan.
IMF vardı.
Garaja atmıştım ama evet burada. Şunu ver, şunu ver. Bu garajda değil.
Bence de değil o kadar güzel bir dakika değil.
Böyle kapatalım şuraları.
Holde olabilir mi? Holde de değil. Şu oda. Buradan geldi sesi yine.
Hangi oda?
Bir saniye.
Haçı
Tuvalet mi? Evet, tuvalet de burada.
Tamam. Şimdi haçı koymak pek aslında istemiyorum. Ya Demon'sa kaçarsa.
Cama vurdu.
Şöyle ben vereyim size fotoğraf makinesini. Böyle koyalım.
Şimdi parmak izi yok. Bunu silelim. Ultraviyole yok yani.
Tamam.
Sürekli olarak bir şeylere vuruyor.
Bir tane mi kullanabiliyoruz bu tuzdan? Yok hayır, ikinci de varmış.
3. 3 tane.
Üç tane mi? Tamam.
Şimdi hayaletimiz nerede bu arada
Evet, bastı tuzağa.
Bastı.
kesin olarak?
Fotoğraf makinesi şurada.
Defteri koyduk. EMF içeride. Şuradan bir haç alıp atayım oraya. Haç haç haç.
Haç burada getirdim ben.
Tamam.
Koyayım ben. Aa, deftere yazıyor. Bakayım.
Yalnız çok sıkıntılı hayaletler kaldı. Moroi, Deogen, Revenant, Thaye, Spirit.
Diyojen'se bir saniye.
Eğleniriz.
Kaçacak bir yer bulmam lazım.
Heh, mutfak.
Diyorsun kaçamazsın.
Aynen mutfakta kapıya dokundu.
Bence garaj.
Bize fotoğraf makinesini alalım. Bunları alalım.
Şu EMF sanırım. Bu kapıya mı dokundum ki? Burada bir kapıya dokundu da hangisine dokundu?
Arkandaki budur muhtemelen. Bakalım. Evet, bu kapıya dokunmuş.
Evet.
Bozulmuş tuz 1. Yazı 2. Aa, yazıyı çekmişiz.
Evet.
Give us a sign. Kelly. Bak, bak kapıya.
Kapıya dokundu tekrar. Burada değil, şeyin kapısı, odanın kapısına dokundu.
Buraya.
Evet. Oraya dokunmuş değil mi?
Yok, buraya dokunmamış. Şimdi. Şöyle bir av başlatalım mı?
Bu holde o zaman.
Ne diyorsunuz?
Hadi.
Bir saniye. Ben tütsü alıp geleceğim bir dakika.
Başlıyor.
<laughs> Hayır hayır, bir dakika bir dakika. Tütsü alıp geliyorum.
Sayın.
Bu ne?
Ya hayatta kalmak istiyorum seçiyormuş ya da kaçmak istiyorum. Hepimiz ölüyormuşuz diyor.
Ben umarım elime aldığım tütsü değil sanırım bu tütsü. Tamam, buldum.
Şimdi gaz lambasını yakıp da koşma hayaletin önüne.
<laughs> Bilmiyorum hangisi olduğunu.
<laughs> Şurayı kapatayım da.
Bu mu tütsü?
Şurayı kapatayım da.
A mı?
Bakabilir miyim bir? Gamze fener o bence.
Sesim geliyor değil mi?
Evet.
Tamam, gelin böyle.
Gamze mum, elindeki mum bence.
Bana o gaz lambası o.
Evet, bu gaz lambası mı?
<laughs> İkisi de gaz lambası almış gelmiş.
<laughs> İşte ne bileyim 3. Levent.
Ya bu gaz lambası daha gri değil mi?
Gittim.
Bu altın sarısı gibi.
Bak. <laughs> Ama sen yine onu yakıp kaçabilirsin. Sıkıntı yok. Belki korkar.
Bakayım. E bunların hepsi gaz lambası.
Hayır bunlar. Gel şapşik.
Tütsüleri harici her şey almış gelmişler. Evet, hayaleti görmek istiyorum.
E, umarım kaçarız. İleride tütsün var mı?
Şimdi bana yakın durun ki hep beraber ölelim.
Evet.
Aynen.
<laughs>
Sen emin ol. Bu iş
Şimdi hayaleti görmeyi diliyorum.
Gamze sağdan. Gamze kam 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 bana doğru Gamze. Gamze geliyor musun?
İleride yok yok, saklan. Diyojenes'i öldük.
Yine gaz lambası.
Önümü göreceğim bir saniye.
Bu arada hayalet av başlatmadı mı? Eğer gece görüşünü açık bırak.
Sanki haç yandı.
Aa, lanetli avı kesti. Gece görüşüyle saklanırsan hayalet seni yakalar.
Yandı.
Yerini bulur.
Nasıl?
Gece görüşünü açık bırakma.
Yalnız av yok arkadaşlar. Korkmanıza gerek yok.
Haç avlanmayı engelledi o zaman. Ben tütsü alıp geleceğim bir saniye.
Tüh ya. Nasıl oldu o haç av başlatmadı?
Ah be. Hayatta kalmayı diliyorum desin.
Lanetli eşya işe yaramadı ki.
Evet, orada haç lanetli avı kesti. Tamam, sıkıntı yok. Tekrar bakacağız.
Bu sürekli olmaz yani.
Şu sanırım tüsü.
Aşırı, aşırı şanslısınız ya.
Aa evet. Aa buldum tüsüyü.
Gitmeyi diliyorum. Güvende olmayı diliyorum. Ah, bilgi diliyorum desem bu sefer kör olacağım.
Hadi de bilmeyi diliyorum de.
Aa, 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 yaktım tüsü yaktım tüsü yaktım tüsü yaktım.
Gamze. Coşkun Bey nerede?
O aşağı saklandı.
Ben öldüm.
Nasıl?
Hayır hayır, imkansız, av bitmedi. Lamba devam ediyor Gamze.
Tüsü bir kullanımlık mı?
Aşağı aşağı gelin, aşağı, aşağıda kimse yok.
Geliyorum, hemen geliyorum. Bir saniye ver, çıktım geliyorum şu an. Çok profesyonel deneyimliyim yani bu. <laughs>
Videoları izlemiş. Av bitti.
Evet.
Evet, çık hadi gidiyoruz biz. Ne işaretliyoruz?
Diyojen.
Tamam, yapıyorum.
Diyojen. Tamam.
Aynen. Bana biraz hızlı gel.
Bence Revenant değil. Çünkü gördü birimizi, hızlanması lazımdı.
Ben hiçbir şey görmüyorum. Hiçbir şey.
Şey,
Hadi geleyim seni alayım, gel.
Tamam. Revenant değil.
ay,
Gel, açtım lambayı.
Yalnız kör oldum ya.
Diyojen de değil.
Çok kötü oldu bu.
Av başladı. Saklanmak ister misin? Sen duymuyorsun ya.
Bir dakika. Şöyle.
Kapıya dokundu. İyi mi? Kaç parmak. Biz bir şey oldu. Ne oldu?
Bir şey işaretledi.
Güven. Bak bak oraya saklanıyor. Şöyle durayım da.
Bir de güvendi. Hii, kendini gösteriyor.
Hayatta ben seninle aynı yerde durmam şu an.
Neredesin? Duvara git. Şurada mı? Nerede?
Av başladı. Bu ne?
Hayır.
<laughs> O tüsü bir kere kullanılıyor değil mi?
Evet.
Evet Gamze, evet.
Tüh be.
Niye biz burada dolaşıyoruz? Hayaleti bulmadık daha. Bulduğumuz kanıtlar var mı?
Bunlardan hangisi kullanıldı acaba ya?
Mayor Moreta'ya şehit olacağını düşünmüyorum. Bir şey attı. Burada mı attı onu?
Evet. Av başladı. Yok, değilmiş. Ben bir şey duymadığım için tahmin ediyorum artık.
Tamamdır. Bir gidip bakacağım ben etrafa.
Bir yazı var. Başka bir şey var mıydı?
Bak kapının içinden nasıl geçti? Hayalet yazısı var. Parmak izi yok.
Bu arada hayalet küresi var mı? Baktınız mı?
Hiç bakmadım, kamera getirdim ben de.
Bu gece görüşünden görebiliyor muyum ben?
Hayır, gece görüşünden göstermez onu da. Kamera nerede?
Keşke gösterseydi.
Getiriyorum.
Tamam.
Biz niye hiç olayla uğraşmadık da hayaleti kızdırdık ya.
Ben hemen getiriyorum kamera.
Getirdim.
Sen de mi getiriyorsun? Tamam getir.
Nerede?
İçeride var. Şu tuvalet.
Koridorda.
Burası. Koridor değil. Burası.
Burada mı?
içerisi. Burası.
Bak şimdi kapıyı üstüme kapatacak. O kadar eminim ki.
Hayır hayır, sen gir. Şöyle net gör diye şunu kapatayım.
Bak.
<laughs> Kapatma. Dur, nereye gittin?
Dur ben bakayım dur. Nerede kamera? Heh,
Işığı kapatalım da şey, ışık açıkken göremezsin.
yok bir şey.
Küre yok mu?
Yok yok. Dur ben çıkacağım bir saniye. <laughs>
<laughs> Ya bu evde de.
Koridorda olma olasılığı yüzde kaç ki?
Koridorda değil, içeride de. Ben kör olduğum için ekipmanları da göremiyorum. Çok enteresan.
Tamam bir dakika. Gamze bir bırakırsan ben hayalet küresi falan bakayım.
Yok küre yok gibi sanki.
Vallahi görevi tamamlamışsın Gamze. Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Nasıl kaç? Efendim.
Aa mıydı o?
Hayır av değil. Sakin sakin sakin.
Bu arada bir dakika, odayı değiştirmiş. Burada değil bu.
İkinci kez açacağım. Yok içeride demek ki hala.
Şu an av olması lazım. Şu an av.
Kitap attı.
Şu an av. Avdayız.
Hayır değiliz.
Avdayız.
Kapı açık.
Ah be.
Ben hiçbir şey göremiyorum. O da beni kandırıyor orada.
Af, mı? Gülücük sesi geldi.
Sağ tarafta çocuk odası var ya, oradan geliyor ses.
Ya ben...
Bir şey söyleyeceğim.
Ne kadar güzel hayalet avcılarıyız.
Bu hole geldi bu arada. Ben bunu nereye saklayabilirim? Şuraya.
Bu ne?
Parmak. Bir şey söyleyeceğim.
Haç ikinci kez yandı.
Holde bu. Bu arada burada.
Bir saniye o zaman ben bir bakayım hemen. İyi de holdeyse bu nasıl etkileşim kuracak ki?
Abi hiçbir şey göremiyorum ya.
Biz hiçbir şey yapamadığımız için sen bulabilirdik.
Bizim hayalet küresi bakmamız lazım. İlk başta.
Bakıyorum
Evet.
Buraya bir tane şey lazım.
de küreye benzer hiçbir şey görmüyorum.
Küre yok mu diyorsun Gamze?
Yok küreye dair hiçbir şey görmüyorum şu anda.
IMF 5 alma ihtimalimiz.
Ya kapıyı kapa. <laughs>
Yok değil mi küre?
Yani yok ona dair hiçbir şey görmüyorum. Her yere bakıyorum şu anda.
Holün sıcak.
O
Evet, holde. Holde.
holde o zaman şu tarafa doğru bakayım ben bir saniye.
Buralarda da olabilir. Bu arada burada da olabilir.
Evet buraya bakacağım.
Yok.
Tamam, küre yoksa küreyi sildik. Spirit, Shade, Moroi. Hızlı mıydı? Ben bu arada avdan ses duymuyorum. Şu an hem körüm hem sağır oldum.
Bir saniye.
Bilmiyorum. Belki ortalamanın
EMF.
Bir şey attı.
üstünde.
Evet. Çerçeveyi attı. EMF 3. Telsiz denememiz lazım. Nasıl olacak? Şuradan.
Ben akıl sağlığı hapı alayım geleyim telsiz deneyeyim bir saniye. Tüsümü alayım. Heh. Kaç oldu akıl sağlığım? 11. Nasıl yükselecek?
Düşmüş mü?
20. Çok düşmüş. İlayda'nınki 98.
Bütün akıl sağlığı haplarını içmiş.
Aa.
<laughs> Tamam telsiz deneyeyim ben hemen.
Ben asla öyle bir şey yapmam.
Alayım şu telsizi.
Yalnız
Yalnız insanlara mı cevap veriyor? Bakalım. Emin değiliz demiş.
profesyonel değiliz, onu söyleyeceğim mi?
Şurada bir deneyeceğim. Are you here?
Aşağı çalıştıramıyorum ki.
Give us a sign. Are you here? Yok.
Pardon, özür dilerim, özür dilerim.
Are you here? Are you here? Show yourself. Do you something? Are you here? Yok. Are you here?
Yalnız av başlasa
Are you here? Aa, ne verdi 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 verdi.
duymayacağım.
Telsiz verdi.
Yani ben söyleyeceğim koç diye.
Burada verdi tam. Aha al.
Al.
Al. İlayda
Geliyor musun? Gamze girsene.
aşağı gitti.
Allah.
Lan.
Sakın çıkma, devam ediyor.
Bitti bitti al.
Bitti av. Av bitti.
Hayır ya. Bak ben iyi peşindeyim. Bak görüyorsun değil mi? Ah be. Kaybeden hep kötü. İyiler kaybeder.
Burada mı?
Şu an şeyde, garajda. Mutfağa gitti.
Bilmiyorum.
Dış kapının orada. Tamam, bitti. Çıkabilirsiniz.
Not almayacak. Hayalet beslemeyelim yemek.
Bitti.
Dondurucu soğuk. Gamze dondurucu soğuğa nasıl bakacak?
EMF 5.
Dondurucu soğuk vardı sanki.
Yok.
Ağızdan duman çıkıyor da.
Hayır, onu kontrol etmemiz lazım. Ben görmedim.
Bir saniye bakacağım. Nerede?
Bence Spirit.
İşte onu kullanmayı bilmiyorum. Çok iyi.
Evde. Nerede?
Arkanda bu değil mi?
Bu telsiz.
Şuradan.
Bu EMF. Termometre nerede?
5.6 elimde.
Ha, 5.6 mı?
Tamam.
6.1.
Bence Spirit.
İleride buralara bak. Spirit mi? Ama kendini gösterip bizi rahatsız etmedi ki.
Ama ilk girdiğimizde ben giremedim, o yüzden bilmiyorum.
Şurayı da kapatalım.
İleride niye kapattık?
Ben küre diyorum.
Dots falan görürsek.
Ha.
Dots görmeyeceğiz ki.
Dots olmayacak. Dots olmayacak.
Yok yok.
İstiyorsun. Ha, belki yanlışlıkla <laughs> kaza olursa.
Elinizdeki şey sizin maymunpençesi mi?
Yok değil. Gel gel.
Of.
Öldüm.
Aa.
Kendini gösteriyor zannettim.
Yazık oldu kız, hadi gidelim.
Vallahi yazık oldu ya.
Hadi gidelim boş ver.
Niye böyle oldu?
<laughs>
Hiç bilmiyorum.
<laughs>
Ay ya.
Neyse zaten ben de hiçbir şey görmüyordum. Yoksa yardım edeyim diyeceğim ama.
Ne işaretleyeceğiz?
Bence Spirit.
Neydi sen ya?
Bilmiyorum. Spirit diyorum ben. Ya yanılıyor olabilirim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim diyor bak.
Ben
İçeriye gireceğiz diye diyeceğim diye. Büyük.
Sen kendini gösteriyor falan zannettim. Akıl sağlıkları düşük olduğu için.
Tek girerken kardeşim sürekli beni bırakıp öldüğü için, görevleri yapıp yapıp ben öldüğüm için alıştım ölmeye, o yüzden.
Şu an en çok uyanıklık yapan İlayda. Yani o daha çok videolar izlediği için yapacağımız tepkimelerin hepsini önceden tahmin edebiliyor.
Evet.
O yüzden onun aslında tuzağa düşmesi gerekirken sen arada kaynadın yine.
Ben orada başka bir şeye bakıyordum çünkü.
<laughs>
Aslında bu ileri görüşlülük lütfen.
Aynen. Videoları kaç kere izlediyse artık orada hepsini ezberlemiş. Bütün hamleleri ezberlemiş.